Mayıs 1919 İstanbul, Anadolu İngiliz-Fransız eliyle paylaştırılmış, ordunun silahları toplatılmış, düşman subayları İstanbul sokaklarında milleti teftiş ediyor. Savaşlarla geçen uzun yıllar sonunda millet yorgun ve yoksul durumda. Milleti ve ülkeyi savaşa sürükleyenler, padişah ve halife olan kişi hayat ve rahatını kurtarabilecek çareden başka bir şey düşünmüyor. Anadolu'da düşmana direnmeye çalışan isyancıları işgalci güçlerin arzusu doğrultusunda bastırmanın yollarını arıyordu. Vahdettin bu görevi yerine getirmek için Mustafa Kemal'i 9. Ordu Müfettişi olarak görevlendirir ve Anadolu'ya geçmesine izin verir. 9. Ordu Müfettişi'nin görevi milli mücadeleyi başlatmak değil, başlamış olan milli mücadele varsa bunu tespit etmek ve durdurmaktır. Fakat Mustafa Kemal çoktan milli mücadele örgütlenme planını kafasında kurmuş ve hazırlıklarını yapmıştır. 18 Mayıs'ta annesine gider. "Anne, ben yarın Anadolu'ya gidiyorum. Bana hakkını helal et" der ve daha sonra büyük taarruz zaferiyle taçlanacak milli mücadele ateşini yakar.